Evet. Yani biz Burak'la iyi arkadaşız.
İşte bu. Gerçekten çok sevindim. Eminim bu arkadaşlık önce Meleğe, sonra da hepimize çok iyi gelecek.
Bakıyorum da neşen yerinde. Az önce çok endişelendirdin beni. İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Eğer istersen sana her derde deva meşhur bitki çayımdan yapabilirim.
Çok iyiyim Burak. Gerçekten çok iyiyim ama senin o çayını içebilmek için hastaymışım gibi davranabilirim. <laughs> Ah Hicran, Burak'ın marifetlerini bir bilsen. Tüm şifalı otları ezbere bilir biliyor musun? Bir de öyle çaylar hazırlar ki iksir gibi.
İnanmayın, abartıyor biraz.
Hayır abartmıyorum. Hatta az bile söylüyorum. Hicran, Burak öyle yemekler yapar ki özellikle deniz ürünlerinde tüm aşçılara taş çıkartır. Ah, gel Emre'cim gel. Biz de Burak'ın meziyetlerinden bahsediyorduk. Gerçekten şahane bir öğretmen, şahane bir aşçı ve şahane bir dost. Burak, sen aşçılık eğitimi almıştın değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet. Zor bir dönemimdi. İnsan acıyla baş edebilmek için bir şeyler deniyor işte.
Ben odamdayım.
Benim de bir telefonla görüşmem gerekiyor.
Ben de Meleğe bakayım. Of Elif nerelerdesin? Aramışsın, telefonun burada çekmiyor. İyiyim merak etme. Oh, şükürler olsun.
Rahat ol, kasma. Olur öyle, ben de basıyorum. Utanmanıza hiç gerek yok. O kadar iyi anlıyorum ki sizi.
Teşekkür ederim.
Yeter.